İyi akşamlar. Kısa bir bilgilendirme yapacağım ama önce Cemil hocamızı kaybettik. Cemil Taşçıoğlu hocamızı. Gerçekten bütün Türk tıp camiasının başı sağ olsun diyorum. Öğrencilerinin, bizlerin, hepimizin başı sağ olsun. 601 tane sağlık personeli korona pozitif ve Avrupa'ya bakarsanız İtalya'da hekimler arasındaki pozitiflik oranı %30'lara ulaşıyor. Avrupa genelinde %10'lar civarında. Cidden zor günler bekliyor bizi ekstradan sağlık çalışanları olarak. Bugün Sağlık Bakanı çok önemli bir basın toplantısı yaptı. Gerçekten bu basın toplantısı son derece bilgilendiriciydi, son derece tatmin ediciydi. Önemli noktalara vurgu yaptı bakan. Filyasyon başlandığını söyledi. Bu saha taramasının başlıyor olması demek ki bizim için çok önemli. Bu bulgusu olmayan kişilerin yakalanması ve bunların temas ettiği kişilerin belirlenmesi ve izolasyonunun sağlanması anlamında salgının kontrol edilmesi için son derece büyük bir önem taşıyor. Nitekim Kore gibi ülkeler bu tür saha taramalarıyla ve çok fazla miktarda test yaparak izolasyonla bu pandemi savaşında çok önemli başarılar elde ettiler. Türkiye'de yine bugünkü basın toplantısında da gördük. Test sayıları gerçekten hiç azımsanmayacak noktalarda. Hatta oldukça yüksek bir test sayısı var. Amerika Birleşik Devletleri 330 milyonluk bir ülke. Mart başında ilk koronavirüs vakaları saptanmaya başladığında sadece 7000 test yapıyordu. Böyle bakıldığında bizdeki test sayılarının gerçekten oldukça tatminkar olduğunu söylemek mümkün. Bu çok önemli bir nokta. Çünkü test sayısı ne kadar çok yapılır ve saha taramaları ne kadar yoğun yapılır ve izolasyon sağlanırsa pandemiyle ilişkili başarı o kadar yüksek olur. Bugünkü basın toplantısını diğerlerden ayıran çok önemli bir nokta vardı. O da Türkiye'de illere göre hastaların dağılım oranları bildirildi. Bu çok önemli aslında. İstanbul'un ne kadar büyük bir risk altında olduğunu gördük. Vakaların %60'ı İstanbul'dan çıktı. Ölüm oranları da en çok İstanbul'da ve yine Bakan Bey risk gruplarını da iyi tarif etti. Kaybettiğimiz hastaların %68.8'i hipertansiyonu olan hastalar. Bu çok önemli bir bilgiydi. Ve yine kaybettiğimiz hastaların %80'i 60 yaş üstüydü. Yani bu aslında ki dünyada daha önce rapor edilen risk gruplarıyla çok uyumlu.
Türkiye Hipertansiyon Prevalans Çalışması'na 2016'da yayınlanan çalışmaya baktığınızda Türkiye'deki hipertansiyon sıklığının %31,8 olduğunu göz önüne alırsanız ve 60 yaş üstü popülasyonun neredeyse %70'inin hipertansif olduğunu da göz önüne alırsanız hipertansiyondan daha önemli bir faktörün yaş olduğunu söylemek mümkün olabilir. Gerçekten ileri yaş kişiler daha büyük risk altındalar. Bu Türkiye için de böyle. Ancak bu gençlerin yakalanmadığı anlamına gelmiyor. Gençlerin ayrıca gerçekten çok ciddi anlamda hastalığı yaymak gibi bir rol üstlendiklerini de göz önüne alırsak gerçekten bütün bunların hepsi alt alta üst üste topladığınız zaman izolasyon şart, sosyal mesafenin korunması şart. Bunlar çok çok önemli noktalar olarak Türkiye'de ortaya çıkıyor. Ve yine ölüm oranlarına baktığınızda Türkiye'deki oranın %1,5'lar civarında olduğunu görüyorsunuz. Bu da dünya ortalamalarıyla karşılaştırıldığında aslında oldukça düşük bir rakam gibi görünüyor. Cidden de bugünkü basın toplantısı bilgilendirme açısından ve Türkiye'deki tablonun net ortaya konması açısından son derece önemliydi ve ana mesaj ama hiç değişmedi. Çok keskin bir şekilde belli. Olabildiğince izole oluyoruz, olabildiğince evde kalıyoruz, olabildiğince sosyal mesafeyi koruyoruz, el yıkıyoruz, elimizi yüzümüze, gözümüze dokundurmuyoruz ve bu pandemi savaşında üzerimize düşeni yapmaya devam ediyoruz. İyi akşamlar.